Sorayım.
Ya Doğu Akdeniz meselesi uzunca bir süredir gündemimize gelmesini beklediğimiz, aslında çok da hoşumuza gitmeyecek çeşitli bloklaşmaların, gruplaşmaların olduğunu fark ettiğimiz ama çok kısa vadede de şekillenip şekillenmeyeceğini göremediğimiz bir bölge. Yani İsmet Bey'in anlattığı özellikle ekonomik kaygılar, hidrokarbon arayışları nedeniyle Doğu Akdeniz hepimiz için çok ciddi bir konu olacak. Ama sadece bu da değil, onun jeopolitik sonuçları olmasını da bekliyoruz. Yani biraz önce İsmet Bey anlattı. Yani Kıbrıs'ı bir bütün olarak aldığınızda dahi bir sürü sınır paylaşan, yani denize sınır paylaşan ülkelerle bu meselenin bir anlaşmaya varılması gerekiyor. Şimdi dünyada uluslararası hukuk çokça söylenir. Uluslararası hukukun çok temelinde de aslında deniz hukuku vardır. Ama o deniz hukukunun da uluslararası hukuk gibi yine gelişmediğini, çok net zeminlere dayanmadığını söylemek lazım. Şimdi kıta sahanlığından tutun münhasır bölgeye, oradaki kullanım haklarına kadar bir sürü tartışmalı konu var. Yani bizim mesela Ege'de sadece Yunanistan'la yaşadığımız meseleleri düşünün. Kıta sahanlığını şuraya çıkardın, buraya çıkardın, fır hattı nereye kadardır, kim kontrol eder gibi tonlarca tartışma konusu var. Bir de sanırım İsmet Bey ona değinecekti ve asıl meselenin kritik yeri de orası. Bir de ortasından bölünmüş bir Kıbrıs'tan bahsediyoruz.
Evet.
Kuzeyinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, güneyinde Güney Kıbrıs kesimi. Şimdi sadece o saydığımız aktörler de bu çatışmalı bölge üzerinden konuya dahil olmuyor. Bir de mesela Güney Kıbrıs'ın Avrupa Birliği üyesi olması sebebiyle aslında hatırlayın yine 2006 yılında Güney Kıbrıs Avrupa Birliği'ne dahil olurken nasıl bir tartışma vardı?
Evet.
Avrupa Birliği'nin kendi müktesebatında herhangi bir sınır anlaşmazlığı yaşayan ülkenin Avrupa Birliği'ne giremeyeceği yönünde çok net bir müktesebat ilkesi var. Ama Avrupa Birliği bütün bunları göz ardı ederek Güney Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne dahil etti. Aslında kendi müktesebatını çiğnemiş oldu. Bu tür sorunların temelinde yatan gerekçeler de aslında bu. Şimdi Avrupa Birliği de meselenin içerisine buradan dahil oluyor. Yani şöyle kabaca bir hesap yapın. Yunanistan var bu işin içerisinde. Güney Kıbrıs var. Kuzey Kıbrıs var. Türkiye var. Suriye, Mısır var.
Mısır var, İsrail var.
İsrail var. Amerika geliyor. Fransa, İngiltere.
Şirketler üzerinden Fransa, İtalya, büyük dev şirketler.
Şimdi herkes buraya doğru akmaya başladı.
Evet.
Burada bir kaynamanın olacağı zaten bizatihi bu gelişlerden bile belli.
Şimdi Rusya'nın zaten Suriye üzerinden, ben özellikle onu söylemeye çalışayım. Suriye, o Lazkiye, Tarsus limanları üzerinden Doğu Akdeniz'e çıkışı hani bilmediğimiz bir hikaye değil ve Rusya tam da zamanlaması kendi işine gelecek bir dönemde böyle bir fırsatı Suriye'deki iç savaş vesilesiyle elde etmiş oldu. Şimdi bu kadar aktörü tek bir adanın etrafında <clears throat> ekonomik çıkarın bu kadar yoğun olduğunun düşünüldüğü bir alanda karşı karşıya gördüğünüzde ortalığın kızıştığı ve burada bir çekişmenin doğacağını tahmin etmek için hani kahin olmaya falan gerek yok. Asıl mesele buradaki gruplaşmaların nasıl şekilleneceğini görmek. Şimdi Avrupa Birliği üyesi ülkeler muhtemelen bu işi Güney Kıbrıs üzerinden yürütmeye çalışacak. Maalesef ve maalesef ki yine oradaki kamplaşmada Yunanistan, Güney Kıbrıs, Mısır ve İsrail'in de aynı blok etrafında toparlanmaya başladığını görüyoruz. Sanki böyle Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de yalnız bırakmaya yönelik bir çaba var.
Evet.
Şimdi bu çabanın içerisinde Türkiye'nin alternatiflerine baktığınızda Amerika'nın henüz bize çok yakın durduğunu ve herhangi bir stratejik değişim olmadığı müddetçe Amerika'nın bize yakın duracağını öngörmek çok kolay değil. Böyle bir itişme ve çekişmenin arasında galiba Rusya sadece Türkiye'ye yakın durabilir. O da bir ihtimal.
Şu anda herhangi bir yani öyle net bir açıklama yapmadı Akdeniz'le ilgili, bilindiği gibi, evet.
O da yok. O da bir ihtimal yani hani bu şey değil. Sadece öbür gruplaşmanın kendi blok içi ilişkilerine baktığınızda biraz Rusya'yı bunun dışı. Dolayısıyla Türkiye'nin önünde aslında çok çetrefilli, karmaşık ve Türkiye'yi çok rahatsız edecek bir durum var. Bu meselede hani Türkiye ile uzun vadede konuşulduğunda iş yapabilecek başka ülke, ama Mısır'la ilişkilerimiz ortada özellikle Sisi nedeniyle. İsrail'le uzun süredir yaşadığımız bir gerilim var. Onlar da zaten bu gerilimlerin çerçevesinde Güney Kıbrıs'la bu kadar yakın ilişkiye giriyorlar. Şimdi Suriye'deki mesele belki de tam çözülmeden biz Doğu Akdeniz meselesiyle boğuşmak mecburiyetinde kalacağız. Ve ikisi aslında birbirleriyle ilişkili bir şekilde de gelişebilir. Hiç istemediğimiz şeylerden bir tanesi, hiç istemediğimiz şey diyelim, yalnızlaşmadır. Yani Doğu Akdeniz'de yalnızlaşma ihtimali. İkinci en az isteyeceğimiz şey Doğu Akdeniz'de bir bloklaşma siyaseti. Yani bizim Rusya'nın ve bazı başka ülkelerin bir arada olduğu, öbür tarafta bir Batı ittifakı gibi bir ittifakın da olması ihtimali. Bunu da hiç istemeyiz. Bu ama ikinci en az istediğimiz şey, yalnızlaşmaktan daha iyidir en azından. Üçüncü tercihimiz ise ne olur? Türkiye'nin bu karşıdaki bloklaşmayı yarabilmesi. Yani işte Çok kolay değil. Mısır, İsrail, Yunanistan gibi ülkelerle bunu yaramazsınız. En azından şu an konjonktürel olarak. Ama <clears throat> Avrupa Birliği üzerinde ve özellikle Amerika, İngiltere gibi ülkeler üzerinde kurabileceğiniz yeni iletişim hatlarıyla bunu denemek zorundasınız. Yani Türkiye buradaki bloklaşmadan ve yalnızlaşmadan uzaklaşmak için elinden geleni yapacaktır diye tahmin ediyorum.
Burhanettin Hocam.